Yani gerekli işlemleri de yaptık. İlaçlarını da verdik ama yine de varva kaynaklı ölümler olmuş. Bak bu arı mevcudu düştüğü için, buradan bala geçemediği için, burada da bal tükendiği için ölmüş, ısıtamamış kendini yani. Ama bunun şeysi, sebebi varva.
Şu çıta üzerinden kraliçeyi göstererek anlatır mısın?
Tamam. Şimdi şunlar bak varva hasarı. Bak bu genç yavrular çıkamadığı için, sakat doğduğu için varvadan dolayı bu arılar genç kadro gelmeyince arı tükenmiş. Görüyor musun? Bak şu da kraliçe. Bak ölmüş. Şu kraliçesi arının anası. Bak. Görüyor musun? Sönmüş. Bak. Yani şunlar komple, yani biraz da bizim hatamız. Arıyı tek tek çıtaları çekip bakmamız gerekiyordu. Eğer ilaçla bu kurtarılamaz. Bu çıtayı buradan böyle kesip bu kapalı yavruları alıp imha etmemiz gerekiyor. Ondan sonra kovanı ilaçlayıp anca öyle kurtarabiliriz. Onda zaman olmadığı için uğraşmadığımız, yani tek tek bakamadığımız için bunlar oldu böyle.
Dışarı doğru bir taşma var ya abi.
Şimdi bu arı söndü. Bak şunlar polen hocam, biliyorsundur. Bu arı yemek için bunlar stokluyor. Bu çok faydalı.
Hı hı.
Yani vücutta vücudun ne ihtiyacı varsa hepsi bunda var.
Evet.
Yani magnezyum, kalsiyum, demir, çinko.
Hı.
Yani bu mayalı polen diğer polenden daha faydalı. Böyle şu çıtayı ballı şekilde alıp bu polenini ballı yediğin zaman çok mükemmel ilaç yani.
Şu dışarı taşma var ya abi, şunlar.
O burada bu yok yok yok.
Yani orada hasar olmasından dolayı arı mı yapmış onu?
Burada alan arasında dolaşmak için köprü kurmuş.
Hı.
Yani bu bezi örtüyoruz ya.
He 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 he.
Yani yapışırsa üstte dolaşamaz, geçiş yapamaz. Bu da bunu sıkıştığı zaman hem buraya kendine alan açmış oluyor, yükseltiyor. Gerekse buna da bal doldurabiliyor.
Çok zeki hayvanlar ya.
Hem de dolaşım alanı açıyor kendine.
Evet. Buldum onu.
Şimdi bakacağız burada arı kalmış mı? Arı kaldıysa diğer kovanla birleştireceğiz.
Peki bu arıda varroa olduğu için bu kovanı tamamen imha etmek gerekmez mi?
Bak bunu yok. İmha etmeye gerek yok. O ana yavru çürüğüne. Bak bunu şimdi kovanda arı olmadığı için, kraliçe olmadığı için, kraliçenin kokusu olduğu zaman kovanda diğer arılar yağmaya gelmiyor. Burada bir koloni var diyor, biliyor.
Bir şey var. Hmm.
Ama burada arı da olsa ana olmayınca diğer arılar bunun balını yemeye geliyor. Çünkü bu savunmasız olmuş oluyor.
Evet. Evet.
İşlevini kaybetmiş oluyor. Bak burayı diğer arılar şey yapmış. Yağma yapmış.
Yani gözenekler bozulmuş.
Halinde yapıyorlar. Şimdi biz bunu alacağız. Şunları çırpalım şöyle. Bunun ağzını kapatacağız. Bu iptal. Artık bu söndü. Bu arımız, kovanımız sönmüş. Söndü hocam. Şuradan Sana polenli bal ikram edeyim hocam.
Arılı ve polenli.
Evet.
Şöyle alayım ben abi.
Bak polenleri görüyorsun hocam. Çek olsun bak.
Değerli arkadaşlar, arının kaynağında gerçekten saf, katıksız, şekersiz, mis gibi bal.
Görüyorsun.
Çok yer gezdim ama burası ilk defa yiyeceğim. Abi tekrar emeğine sağlık.
Onu ye bakayım hocam. Bir de başka şey reyhası nasıl onun.
Polenli bal. Efsane olmuş.
Bir de şunun tadına bak bakalım hocam, fark edecek mi? Reyhası yani, reyha olarak.
Bunun şeyi ne abi? Farklı ne bunun?
O fark eder. O diğeri siyahtı ya, bu rengi açık.
Hı hı.
Bal reyhası fark edebilir.
Aroması biraz daha
Farklı değil mi aroması?
Önceki biraz ekşi gibiydi sanki.
O biraz siyah çıta olduğu için o yanda onu sonbahar şuruplamasına yapınca oraya çekiyor o tarafa genelde. Gevşek şurup falan katmış olabilir ona. Ondan. Bu arımız gitti. Yazık oldu.